Merhabalar, Tadı Tarifinde kanalındasınız. Bu videoda sizlere kalburabastı tatlısı yapacağım. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle malzemeler listesini kısaca göstereceğim. Dilerseniz videoyu dondurup istediğiniz kadar bakabilirsiniz. Şerbeti için tencereye iki buçuk su bardağı şekeri alıyorum. Üzerine üç buçuk su bardağı su ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra üzerine üç dört damla limon suyu sıkıyorum. on beş dakika kaynatıp soğumaya bırakıyorum. Hamuru için karıştırma kabına yumuşamış olan yüz elli gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, iki yumurta, bir paket vanilya, bir çay bardağı mısır irmiği, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat. Aktifleştirmek için çay kaşığına iki üç damla limon suyu sıkıp içine boşaltıyorum. Ve mikserle güzelce karıştırıyorum. Üzerine önce üç su bardağı unu alıp elimle yoğuruyorum. Daha sonra kalan bir su bardağı un ile bir su bardağının dörtte biri kadar unu da ekliyorum. Güzelce yoğuruyorum. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur oldu. Sonra yoğurmuş olduğum hamurdan ceviz büyüklüğü kadar koparıp yuvarlayıp tabağa diziyorum. Yuvarladığım hamurdan birini alıp silikon peteğin üstünde üzerine bastırarak açıyorum. İçine bir tatlı kaşığı ceviz alıyorum. Daha sonra uçlarını ortada birleştirip kapatıyorum. Birleştirdiğim yerleri hafifçe bastırıyorum. Gördüğünüz gibi silikon petek üzerinde çok güzel şekil aldı. Bu şekilde çok pratik oluyor. Diğer hamurları da açıp yağlamış olduğum tepsiye diziyorum.
yirmi sekiz tane tatlı elde ettim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına alıyorum. yirmi beş dakika üzerleri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Pişen tatlımın üzerine soğumuş olan şerbeti döküyorum. Üzerini bir tepsiyle kapatıyorum. Yaklaşık yirmi dakika bekletiyorum. Üzerini tepsiyle kapatmamın sebebi şerbetini güzelce çekmesi için. Şimdi kapağını açıyorum. Tam istediğim gibi şerbetini iyice çekmiş. Üzerlerine Antep fıstığı tozu döküyorum. Ve servis tabağına alıyorum. Tatlımın içini de göstermek istiyorum. Çok güzel bir tatlı oldu. Şiddetle herkese tavsiye ediyorum. Bir gün aklımdan kalburabastıda mısır irmiği kullanmak geçti. Daha sonra denedim ve beklentimin üzerinde sonuç aldım. Bunu mutlaka sizlerle paylaşmam gerekiyordu. Umarım denersiniz ve sizler de bu lezzetle tanışırsınız. Videomu izleyip tarifimi deneyen herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.